Civardaki tüm mobeseleri tarayın. Kaan'ı kim aldı bilelim. Haydi. Hastanelere kim bakıyor?
Amirim trafik şube tamam.
Tamam, hastanelere bakın.
Hemen bakıyorum amirim.
Haydi kimse durmasın. Haydi duran adam istemiyorum. Bahar. Yüzüme bak. Bahar. Yüzüme bak. Bahar. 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 Yüzüme bak. Bahar. Bahar. Bana bak. Bana bak. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Bahar. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Bulacağız. Tamam? Hiçbir şey olmayacak Kaan'a. Yanına birilerini vereyim, eve göndereyim seni. Biraz dinlen, iyi görünmüyorsun. Şş, bana bak. Toparlan.
E tamam işte etrafta eczane meczane ne varsa sorsunlar baksınlar.
Herif bizi bitiriyordu ya. Sizi, beni, İskender'i. Ha senin bu sahte paralar yüzünden öldük, o ayrı.
Kaan'ı neden tutuyor acaba?
Kaan'ı tutuyor. Seninle Kaan'ı, benimle seni, hepimizin iplerini elinde tutuyor. Ya bu Kaan'ın yarası ağır mı?
Bilmiyorum. Ya biz nerede ayrı kaldık, ne oldu, neresinden vuruldu hiçbir şey bilmiyorum.
Efendim Nurten.
Hümeyra Hanım. Mühim şey oldu. Kaan. Kaan vuruldu. Biri almış gitmiş ama kim olduğunu duymadım. Hümeyra Hanım. Hümeyra Hanım iyi misiniz? Hümeyra Hanım. Hümeyra Hanım iyi misiniz?
Bunca yıllık çalışanımızsın. Aile içinde olanın aile içinde kalacağını ben mi söyleyeceğim sana?
Laf taşımıyorum Gülay Hanım. Kaan'ın vurulduğunu duyunca haber vermek istedim.
Haber vermek istemiş. Ben varım, İlhan var, Cihangir var. Sana mı düşmüş?
Anne. Ne oluyor?
Bir şey yok oğlum. Nurten Kaan'ın başına gelenleri duymuş da çok üzülmüş. Onu konuşuyorduk ama şimdi geçti. Hatta bize kahve yapacak değil mi Nurten?
Evet. Cihangir seversin, sana da yapayım mı?
Yok yok, bana yapma, ben çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun? Eğer böyle bir şey bir kere daha tekrarlanırsa onca yıl demem. Gözünün yaşına bakmam. Canını okurum.